Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Mart ayı e, son değerlendirmesini yapalım. Biraz sohbet muhabbet edelim diye e, böyle bir e, video içeriği hazırlamaya sizler için karar verdim. Şimdi arkadaşlar e, Mart ayında biliyorsunuz e, değişik bir şey yaşandı. E, kur şoku yaşadık ve kur yüzde on on beş arasında e, yükseldi. E, bu da otomotiv piyasasında biz engellilerin muaf araç alımında da normal araçlarda da e, bir fiyat artışını beraberinde getirdi ve getirecektir. E, bunu biliyoruz arkadaşlar. Yani Nisan ayında bunun tepkisini göreceğiz. Hatta bazı markalar Mart ayının ortasında sonunda gerekli e, güncellemeleri, zamları yaparak sıfır araçlardaki fiyatları güncelledi. Zaten baktığımızda şu anda sıfır araç temininde de bazı sıkıntılar var. E, gerek çip krizi olsun, gerek üretimi e, duran işte firmalar olsun. Bunlardan dolayı biraz sıfır araçta tedariğinde ufak tefek geçen seneki kadar olmasa da e, sıkıntılar olacağı görünüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son durumda e, kur arttı. Araç fiyatları muhtemelen sıfırda da ikinci elde de biliyorsunuz araç piyasası Euro'ya bağlı, Euro'nun durumuna bağlı. Ona göre e, ithal edilen bir şey olduğu için fiyatlar arttı. Bu muafa nasıl etki etti? Tabii ki bazı araçlar muaf listesinden çıktı. Çünkü üç yüz otuz bin gibi bizim bir sınırımız var arkadaşlar. Bunlar işte e, bu fiyatlara indirip bize verebiliyordu bazı marka modeller araçları. Ama e, bunların çoğu muaftan çıkacaktır arkadaşlar. E, baktığımız zaman e, zaten e, bu giren araçlar da baz paketli çoğu. E, ama e, yine de çeşitlilik açısından daha fazlaydı. Ocak, Şubat aylarında e, sıfır araç zamları bu şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Muafa giren araçların az önce söylediğim gibi çoğu arkadaşlar baz paketti. Yani baktığımız zaman e, minimum özelliklere sahip beş yıl bineceğimiz ama beş yıl binerken de e, bize çeşitli e, özellikler bakımından, çeşitli donanım bakımından sıkıntı çıkartması muhtemel olan araçlar da açıkçası arkadaşlar. E, ben bu boş araçların da tercih edilip alınmasını e, aslına bakarsanız e, pek mantıklı bulmuyordum. Bunu ben sizlerle e, çoğu kez paylaştım arkadaşlar. Konuştuk bunları. Yani donanım olarak artık e, teknoloji gelişiyor. Bizim de ihtiyaçlarımız bu paralelde gelişiyor. E, o yüzden donanım olarak en donanımlı araçları e, tercih etmemiz gerektiğini size e, defalarca kez söylemiştim arkadaşlar. Yalnız bizim ülkemizde bir e, marka takıntısı var. E, artık arkadaşlar markalar küreselleşiyor. Nasıl diyeyim? Şöyle.
İşte e, şu arabası, bu arabası şu tercih edilir, bu edilmez. İşte şunun primi daha yüksektir falan filan. Arkadaşlar yavaş yavaş marka algısı bence e, dünya üzerinde azalıyor. Araçtan aldığımız performansa göre bence bindiğimiz aracın e, yani bizi ne kadar mutlu ettiğine, bizi ne kadar e, kullanırken rahat ettirdiğine bakmamız gerekiyor. Marka takıntısından ziyade e, araçların donanımları, özellikleri, fiyatı, performansı ve sonuç olarak arkadaşlar biz bu aracı alıp işte on yıl, on beş yıl binmeyeceğiz. O eskidenmiş. Eskiden yani araçlar daha uzun ömürlüymüş, daha sağlam yapılıyormuş falan ama e, şu anda e, hepimizin bildiği gibi muaf için konuşuyorum. Maksimum beş altı yıl binip e, satıyoruz arkadaşlar. Yeniliyoruz araçlarımızı. Avantajlı da oluyor bizim için. Her zaman yeniye biniyoruz. E, bu noktada e, donanım olarak e, güzel araçları tercih etmemizi e, öneriyorum ben engelli kardeşlerime. E, ve arkadaşlar genel bir dünya üzerinde genel bir e, ilgi var bu bir model, bazı modellere. E, ilgiden kastım şu: önceden e, C sedan, işte D segment sedanlar e, falan tutulurken şu anda arkadaşlar S U V'ye geçiyor. Dünya geneli yüksek, geniş S U V araçlara geçiyor ve bunları tercih ediyor. Baktığımız zaman, bindiğimiz zaman da gerçekten sedan arabaya binmek istemiyoruz. Hatchback araba bizi bunaltıyor. Çünkü S U V'ler hem büyük, hem ferah, hem yukarıda e, trafikte oturma pozisyonu olarak yukarıda görünüyorsunuz. Bayağı konforlu geliyor. Genel yönelim C S U V'da arkadaşlar. E, yani C S U V'ları tercih etmenizi e, burada öneriyorum ama muafa giden pek de C S U V kalmayacak bu gidişle Nisan ayında. Ama e, bu konuyu da konuşacağım şimdi devamında. Bunlarla da alakalı fikirlerimi sizlerle e, paylaşacağım. Yine Nisan ayında bu tarz videolar yapacağız arkadaşlar. Mesela Nisan'ın başında bizim e, e, başlangıç segment, orta segment ve e, en üst segment araçların paylaştığımız videomuz olacak. Bu videolarda zaten gerekli açıklamaları yapacağım. Fiyatları güncelleyeceğiz. O zaman da konuşacağız. Ondan sonra fiyatları açıkladıktan sonra da değerlendirme e, videoları yapmayı düşünüyorum sizler için. E, bu şekilde faydalı olacağını düşündüğüm için bu şekilde içerikler üretiyorum. E, peki arkadaşlar, bir başka konu ise e, marka takıntısını birazcık açıkladım. Dediğim gibi aldığımız performansa bakacağız. Artık A markası, B markası, C markasının pek önemi kalmadı. Tamam, ne kadar prestijli olsa, prestijli de olsa, ikinci el değeri yüksek de olsa ben beş yılda alacağım performansa bakarım diyorum. Şimdi arkadaşlar sıfır araç alma zamanı ile alakalı Ben e, sizlere bir e, öngörümü ya da nasıl diyeyim düşüncemi paylaşayım. Arkadaşlar şimdi bakın, e, sıfır araç alma zamanı hem muaf için hem de normal araçlar için bence yıl sonu ve yılbaşı gibi dönemler olur. Yani anlattığım şey şu: yıl sonunda e, bayilerin stokları, elinde işte tutturamadıkları kotaları olur. Güzel indirimler yaparlar, faiz indirimleri olur. Ondan sonra e, baktığımız zaman yıl başında bir yaş e, küçük ama araçların e, gerçekten hani indirimli fiyatları olur. Bu zamanlarda bence değerlendirip almak çok daha avantajlı oluyor. Kışın da otomobil piyasası hepimizin bildiği gibi bir nebze olsun düşer her yıl. E, bunu da değerlendiriyoruz. Bunları üst üste koyduğumuzda bana kalırsa araba alma zamanı Aralık ayıyla Ocak ayının sonuna kadar, hatta Şubat'ın ortasına kadar e, araç alınır, sıfır araç. Ve muafta da arkadaşlar biliyorsunuz aralığın sonunda bizim Ö T V üst limitimiz de güncelleniyor ve rakam yükseliyor. O zaman ne yapıyoruz? Mesela şöyle örnek vereyim. iki bin yirmi yılının aracını e, Ö T V'miz yükseliyor ve e, alamadığımız araçlar muafa dahil olabiliyor. Hem de böyle bir avantaj oluyor. Bunları üst üste koyduğumuz zaman e, araç alma zamanı Ocak ayı gibi Şubat ayının işte ortasına kadar e, bence alınabilir ve bu zamanda alınırsa en yüksek fayda, kazanç sağlanır diye düşünüyorum. Şimdi alamayan arkadaşlarımız var. Nisan'dan itibaren yüzde işte beşlik onluk dilimlerle fiyatlar yine balon şekilde şişecek. Bunu da görüyorum arkadaşlar. E, bu arkadaşlara da işte hemen gidin bayilere faturanızı kestirin, aracınızı alın falan demiyorum. Zaten muafa giren araçların ben kısıtlı olduğunu ve e, fiyat performans noktasında çok araç bulunmadığını söylüyordum. E, Ocak ayında, Şubat ayında bazı modeller vardı fırsatlık güzel. Bunları da sizlerle ben zaten paylaştım. Alan arkadaşlar oldu, tercih eden, güle güle kullansınlar bu arada. E, peki bundan sonra ne olacak arkadaşlar? E, burada bir fikir yürütelim. Burayı da bir konuşalım ve videomuzu sonlandıralım. İhtimallerimiz şöyle arkadaşlar. E, baktığımız zaman fiyatlar yükselecek, kur farkları binecek, zamlar gelecek. E, devamında tabii ki baktığımız zaman paranın da maliyeti, yani faiz oranları gerçekten yüksek. E, böyle olunca alım gücünde biraz düşüş olacak. Her ne kadar şu anda araç satış rekor kırsa da e, ilerleyen zamanda bu biraz frene basacak ve e, o zaman bazı marka modeller muafa, bazı fırsatlık araçları bence dahil edecek Haziran, Temmuz ayı gibi. Bu fırsatları da ben gördüğüm zaman, duyduğum zaman anında sizlerle tabii ki her zamanki olduğu gibi paylaşacağım arkadaşlar. Birinci ihtimalimiz bu.
İkinci ihtimalimiz yükselir ve e, satışlar yine böyle devam eder. Paranın maliyeti biraz daha düşer, yani faizleri biraz geri çekerler. E, araçlar satılır, satıldıkça da yükselir, üstüne koyar ve balon şekilde şişer. E, muafa da doğru düzgün araç girmez. E, böyle olunca da ne yapacağız? Biz de e, çok iyi bir araba alamayız. Bu da ikinci ve olumsuz bir ihtimal. Yani önümüzdeki altı ay için konuşuyorum. E, peki üçüncü ihtimalimiz ne? Yine yıl sonu gelir arkadaşlar. Size hani e, burada beklemenizi önereceğim bir yerde. Hani fırsatlık bir şey bulduğunuz zaman tabii ki güzel rakam, güzel donanım, güzel araç, mantıklı araç bulduğunuz zaman tabii ki muaf şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Benim buna söyleyeceğim bir şey yok ama e, beklediğimiz zaman ne olacak onu da e, konuşalım. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Kasım, Aralık ayı gelecek. Dediğim gibi indirimler olacak, faiz indirimleri olacak. Ondan sonra e, baktığımız zaman bizim Ö T V limitimiz bir dahaki seneye e, sene başında artmış olacak. Muafa bazı araçlar girecek, bazı yeni modeller gelecek. E, birçok araç e, kasa yeniliyor bu arada biliyorsunuz. Belki onlarda da lansmana özel muafiyete giden arabalar olabilir. Onları da değerlendireceğiz arkadaşlar. Onları da konuşacağız. E, yani demek istediğim üçüncü ihtimalimizde de en kötü ihtimal yani e, yıl sonuna kadar bekleyip avantajlı araba almaya muafiyetli şekilde çalışacağız arkadaşlar. Normal e, kullanıcılar için de geçerli bu görüşlerim. Yani otomotiv sektörü tamam bizim için daha avantajlı ama muafiyetli aldığımız için normalde de bu söylediklerimin çoğu geçerlidir arkadaşlar. E, videomuz bu şekilde. Mart ayının son e, günü değerlendirmemizi bu şekilde yapalım. Sizlerle biraz sohbet edelim istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.